Hediye almak, hediye vermek, ödünç almak, ödünç vermek.
Ya.
Çocuklarımıza hediye aldıklarında ya da onlar hediye verdiklerinde ne öğretiyoruz?
Ne öğretiyoruz? Bir kere arkadaşımızın hobilerini, zevkini, ihtiyacını bilmek lazım. Bu da ona değer verdiğimizi gösterir. Onun tarzı olmayan, keyif almadığı bir konuda bir hediye sunmak lüzumsuz bir harcamadır. Mutlu olmayacaktır. Hediye aldığımız zaman da o hediyeyi eğer bir doğum günü ise bütün paketleri geldiği anda açmamıza gerek yok. Örneğin pasta kesilir, sonra hediyelerin açılmasına geçilir. Ama hediye gelen hediyenin muhakkak verenin önünde açılması gerekir. Ki veren de ne tepkisini görsün hediye aldığı kişinin. Beğendi mi beğenmedi mi kenara koymak hoş değildir. Onu o an ya da toplu kalabalık bir davetse teker teker açıp teşekkür etmeli ev sahibi hediyeyi alanda.
Evet. Hediye gelince onu açıp teşekkür etmek lazım.
Açmamak olmaması lazım.
Bir pastayla gidiyorsanız onu ikram etmek lazımdır mesela.
Ama evvelden açılmaz. Tabii çikolataysa paketi açacaksınız.
Çiçek geliyorsa onu vazoya koymak gerekir. Alıp kenara konulmaz.
Tabii yoksa solarlar. Yani bu da hep değer vermek işte. Gene saygı, onun emeğine gösterdiğiniz bir saygı. Başka bir şey değil.
Nerede ne giyilir?
Bu çok önemli.
Çok önemli bir konudur gerçekten.
Evet.
Herkes istediğini giymekte özgür. Herkes dekolte sevebilir, çok mini etek sevebilir. Ben herkese saygım var. Muhafazakar olabilir ama yerine göre giyinmek çok başka bir şey.
Nerede, ne için, neden giyineceğiz? Önemli olan o. Neyle ilgili?
Yani mevlüde giderken, bir okumaya giderken mesela hani bir nasıl dikkat ediyoruz, değil mi?
Yani ibadethaneye girerken nasıl dikkat ediyorsak, nasıl ben mayoyla burada oturamayacaksam, plajda da kostüm ceket oturmak o kadar absürt bir şey.
Tabii.
Onun için nerede ne yapmamız gerektiğini, nasıl giyinmemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Hatta günün, saatine göre bile değişiyor giyim tarzımız.
Çocuklarımızı, pardon özür dilerim. Mutlaka. Çocuklarımız biraz sakar olabiliyorlar. Ellerini <laughs> kollarını çünkü daha yeni yeni koordine edebiliyorlar.
Tabii.
Şimdi sakarlıklarla nasıl baş ederiz? Burada yazmışsınız.
Vallahi yaptığı sakarlığa bağlı. Ufak ufak uyarılarla, doğrusunu göstererek ama asla çok büyük bir tepki göstermeden, çok büyük onu rencide edecek şekilde davranmadan, kamufle edebileceksek kamufle ederiz. Arkadaşın oyuncağını kırdıysa bu bir sakarlık da olabilir. Elimizden geliyorsa aynı oyuncağın yenisini alıp arkadaşımıza iade etmemiz gerekebilir. Olmuyorsa onun yerine bir disk alabilirsiniz. Yani gönlünü almamız gerekebilir, gerekir. Çünkü onun bir şeyine zarar vermişizdir. Evimizdeyse de bunu aile arasında halletmemiz gerekir ama hiçbir etki ve tepkilerde aşırılığa kaçmamak gerekir.
Mesela şu an mutfaktayız. Ne nasıl yenir demişsiniz.
Ya.
Makarnadan bahsetmişsiniz.
Evet, çocukların en sevdiği şey ama ben uzun makarnayı kastettim, o spagettiyi.
Spagetti.
Şimdi İtalya'ya gitmiş olanlar bilirler, İtalya'da kaşıkla yenmez spagetti. Çatalı dolarsınız ve tabağın çıkıntılı yerine destek alarak çevirerek yersiniz. Ama kolay olsun diye şimdi kaşığın yardımı da alınıyor. Bu size kalmış bir şey ama hani İtalya'da yaparsanız size şöyle bakarlar. Ama diğer ülkelerde ve bizim ülkemizde kaşıkla yenebilir.
Fransızlar da kaşıkla yiyorlar. Aslında ne kolayınıza gelirse o konuda.
Evet, tabii aynı şekilde. Yeter ki ağzınızdan burnunuzdan onlar sarkmasın.
Yani diye çekmektense, değil mi?
Üfleyip üflemeyin, önünüze başınıza sağınıza solunuza gelmesin. Bir de peçete olayı çok önemli. Çocuklar için o başka önlük ama bir restorana gittiğiniz zaman ya da bir davetteyken dikkat ederseniz bazı kişiler hemen önlüğü erkekler özellikle ya kravatlarına tuttururlar ya yeleklerine tuttururlar. Aslında peçetenin yeri masanın üstüdür. Elimizi ve ağzımızı silmek içindir. Ve kalktığımız zaman da onu katlayıp yerine bırakmamıza hiç gerek yok, bırakılmaz, olduğu gibi bırakılır. Yani peçeteyi de iyi kullanmayı bilmemiz lazım.
Şimdi ağzını siliyor, spagettiyi yediniz, ağzını siliyor salçalı, buraya koyuyor. Onu biraz katlayıp koymak lazımdır, değil mi?
Kapat, gizleyerek koyması lazım. Veya biz hanımlar rujlarımızla bir şey leke geçiyoruz.
Evet.
O ruj izinin de orada olması hoş bir şey değil. Herkes için, herkes onu mutlulukla veya zevkle seyretmez. Ona da dikkat etmemiz lazım çünkü.
Kumaştan peçetelikler vardır mesela tabakların üzerinde restorana gittiğiniz zaman o ağız silmek için değildir mesela. Önünüzü örtmek içindir. Ne buraya takılır, değil mi?
Ne yeleğe takılır ne önünüze, ama öyle yemekler var ki örneğin kabuklu deniz ürünleri. Onu yemeye gittiğiniz zaman zaten restoranda size onun önlüğü veriliyor. Onun dışında gerek yok. Yani çirkin bir davranış.
Mesela tavuk budu yerken peçete sarıp o şekilde yiyin demişsiniz.
Yiyebilirsiniz. Salçalıysa tabii çatal bıçaktan yardım almak lazım.
Bir de yerken ağız kaşığa gider, aslında kaşık ağza gelmelidir, değil mi?
<laughs> Tabii. Dik oturacağız.
Burada meyvelerden bahsetmişsiniz. Kiraz elle yenir, çekirdeği yumruk şeklinde getirilmiş avuca çıkartılıp tabağa kibarca bırakılır. Zeytinde de öyle. Üzüm avuçlanmaz. Burada.
Çok çeşitli yiyeceklerin çok çeşitli yenme şekilleri, çok gerekli olan çatal bıçağı var. Artık bunlar çocukları biraz aşan şeyler. Onları daha zamanla kendilerini geliştirmek istedikleri zaman öğrenecekleri şeyler.
Sizin çocuğunuz var mı?
Var kızım var.
Kaç yaşında?
30 yaşında.
Hay maşallah. Mesela şunu da çok gözlemliyorum. Çocuklar masaya oturuyorlar, yemeği bitince kalkıp gidiyorlar.
<laughs> Tabii.
Sıkıldı çocuk.
Ama tabii işte bu da gene aileyle ilgili bir şey.
Değil mi?
Ha, bazı aileler hoş görebilir. Çocuğun dersi vardır, acelesi vardır. Bir arkadaşıyla buluşacaktır, erken kalkabilir. Ama genelde hani sohbetle süren masa Baba büyüğümüz kalkmadan kalkmamamız lazım. Ama o da gene aile içindeki hiyerarşiyle, yöntemlerle, kurallarla ilgili.
Çocukla iletişim kurmayı da bilmek lazım. Her çocuk da aynı değil çünkü.
Birazcık tabii ki kesinlikle.
Hepsinin tepkisi, anlayışı çok farklı.
Demin dediniz ya o şey dönemi, gençlik dönemi en tehlikeli yaşlar. Kız çocuk olsun, erkek çocuk olsun. Çok zor. Sanıyorum erkek çocuklar <laughs> daha da zor. Benim kızım var ama bilmiyorum erkeklerde daha...
Çocuğundan çocuğuna değişiyor aslında.
Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Öyle mi?
Bazı erkek çocukları da daha farklı olabiliyor. Mesela rejideki bahane diyor, kız Batucum Batucum diyor ki bana, kızların tribinden bıktım diyor.
<laughs> Bak.
Şimdi herkesin derdi ayrı.
Doğru, doğru. Cinsiyetler ayrı, sorunlar ayrı. İşte asgari müşteriyi bulmak yani. Ortak alanları paylaşabilmek, ortak alanlarda konuşabilmek, ortak alanlarda sohbet edebilmek. Hep gene saygı ve empatiye geliyoruz.
Aynen öyle. Bir de karşıdaki konuşurken diye bir nefes alma, o karşı tarafın sıkıldığının işaretidir zaten, değil mi?
Tabii.
Bir esneyen vardır.
Ama esnemek çok ayıp ama sıkıldığınızı belli etmek de normal. İlle sonuna kadar dinlemek zorunda değilsiniz. Çok güzel beyaz yalanlar vardır hayatta. Veya o an çok kibarca ama hiçbir zaman rencide etmeden karşınızdakine lafını kesip yaşamınıza devam edebilirsiniz.
Kalabalıkta fısır fısır konuşulmaz, kulaktan kulağa konuşulmaz ki bu zaten evet öğrendiğimiz argo ve küfür, sokak jargonu, değil mi?
Hele birisinin yanında. Ne kadar ayıp. <laughs> Ya bayılırlar çocuklar.
Ne söylediğinden çok nasıl söylediğin önemli. Üslup bu anlamda çok önemli gerçekten.
Çok tarz tarz.
Tarz.
Onun için vücut dili dediğimiz bir şey var. O çok önemli. Nasıl kullandığımız çok önemli.
Görgülü olmanın olmazsa olmazları demişsiniz mesela.
Hangi <laughs> maddeden başlayalım? Çok var.
Oo, biraz biraz konuşalım.
Büyüklere saygı. Gene başlayacağım. Hep aynı şeyi temcit pilavı gibi söylüyorum ama küçüklere sevgi. Fazla çocuklardan yola çıkıyorsak toplum içinde fazla gürültülü, abartılı şekilde koşturup oynayıp ses çıkartmamak. Argodan kaçınmak. Arkadaşlarımızın başı dertteyse onlara destek çıkabilip onları kol kanat altına alabilmek. Toplu taşıma araçlarında okuldan çıkıyorsa çocuk iki tane oturma sandalyesi birden birini çantasıyla biri kendisiyle işgal etmemesi. O kadar sayısız şeyler var ki hayatımızın her anında aslında bu Düşünerek yaşamamız gerekiyor. Zamanla da bu refleks olarak geri dönecektir muhakkak.
Kimi kime tanıştıralım? Mesela küçük büyüğe mi tanıştırılır, iş yerindeki alt kademedeki üste mi tanıştırılır, burada yazıyor mesela. Ben bilmiyormuş gibi soru.
Şimdi devam daima küçükler büyüklere tanıştırılır ve hanımlara beyler tanıştırılır. İş yerindeyseniz de ast üste tanıştırılır. Yani daha alttaki seviyedeki bir çalışan müdürüne, şefine tanıştırılır. Örneğin yurt dışında Batı kültüründe böyle değil. Tabii gene önce erkeği kadına tanıştırıyoruz. Ama orada fazla buna dikkat etmiyorlar. Yani işte Ayşe, Fatma, Ahmet. Hele çok kişi ise birdenbire şaşırabilirsiniz. Çok 3-5 kişiyi bir anda birine tanıştıracaksanız. Orada gene hemen kafanızdan bir hesap yapıp tanıştıracağınız kişi hepsinden daha büyükse o kalabalığı önce o yaşlıca kişiye tanıştırmak gerekir.
<laughs> Güzel. Bir de böyle tanışırken de çok böyle eli cebimde de durmayalım değil mi? Birisi tanıştırıyorsa bir vücut diliyle şöyle bir hazır.
Bir el sıkışalım ya da merhaba diyelim. Bir de el sıkışma şekli de çok önemlidir. Yani elinizi uzattığınız zaman ne bir ölü balık gibi elinizi uzatmanız lazım, ne de karşıdakinin canını acıtacak kadar sert sıkmanız lazım. Ben buradayım, sen de buradasın. Merhaba. Normal, <laughs> gerek yok.
Sallamaya gerek yok.
Kollara, mollara yapışmaya da gerek yok. Çünkü bunlar samimiyet işi ama çok samimi değilsiniz, yeni tanıştırılıyorsunuz veya çok az tanıyorsunuz.
Ya da sıcakkanlılığın göstergesi değil.
Değil. Tabii ki bu demek o demek değil.
Böyle bir çizgiler var.
Her şeyin bir adabı var.
Aynen öyle.